Olalım. Kur'an Meali. Bölüm dört. iki El-Bakara, yetmiş altı. Münafıklar, inananlarla karşılaştıklarında, iman ettik, derler. Birbirleriyle baş başa kaldıkları vakit ise, Allah'ın size açtıklarını, Tevrat'taki bilgileri, Rabbiniz katında sizin aleyhinize hüccet getirmeleri için mi onlara anlatıyorsunuz, bunları düşünemiyor musunuz? Derler. yetmiş yedi. Onlar bilmezler mi ki, gizlediklerini de açıkça yaptıklarını da Allah bilmektedir. yetmiş sekiz. İçlerinde bir takım ümmiler vardır ki, kitabı, Tevrat'ı, bilmezler. Bütün bildikleri kulaktan dolma şeylerdir. Onlar sadece zan ve tahminde bulunuyorlar. yetmiş dokuz. Elleriyle bir kitap yazıp sonra onu az bir bedel karşılığında satmak için, bu Allah katındandır, diyenlere yazıklar olsun. Elleriyle yazdıklarından ötürü vay haline.